Sen de para beğenmiyorsun kardeşim.
Yatırım fonlarında çok dikkat çekmeyen ama giderek büyüyen bir risk, bir tehlike var? Özellikle para piyasası fonlarında. Bu konu bir anda gündeme geldi. Biz de bugünkü videoyu bununla başlayalım. Önemli bir konu. Ondan sonra her gün yaptığımız gibi elbette altına, dövize, borsalara, Amerikan borsalarına da bu arada, hatta kriptolara da bugün bakacağız. Ama yatırım fonlarındaki büyük tehlike diyordu çok deneyimli iki bankacı Ömer Rıfat Gençal ve Kerim Rota. Ama bunlardan da önce, hepsinden önce yüreğimizi dağlayan haber. Azerbaycan'dan kalkan askeri kargo uçağımız Gürcistan sınırında düştü ve 20 Mehmetçik şehit oldu. Yüreğimiz dağlandı. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, Ömer Rıfat Gençal ve Kerim Rota ilk olarak buna dikkat çekti. Şöyle diyordu Ömer Rıfat Gençal.
Ben buradan şunu söylemek istemiyorum. Para piyasası fonları risklidir ama şu bir gerçek. Para piyasası fonları içerisinde böyle kaldıraçlı işlem yapan bir yatırım fonu var ise bu risklidir.
Onların ardından Profesör Doktor Soner Gökten, ki o da bankacılık profesörü, korkutan senaryo başlıklı bir paylaşım yaptı ve o da yaklaşan sistemik risk dedi. Öyle adlandırdı bunu. Peki nedir? Yani burada nasıl bir risk var? Bu risk para piyasası fonlarıyla serbest fonlar arasındaki işlemden kaynaklanıyor. Şimdi bazı portföy şirketlerinde para piyasası fonları, ki biliyorsunuz para piyasası fonları faizli fonlar, ama bazı portföy şirketlerinde para piyasası fonları topladıkları fonların bir kısmını finansal işlemle, ama elbette yasal bir finansal işlemle serbest fonlara kullandırıyor. Karşılığında hisse rehin alıyor ve iyi getiri elde ediyorlar. Ve serbest fonlarda o kaynakları kendi yüksek riskli pozisyonlarını değerlendiriyorlar ve o riskli pozisyonlar getiri sağladıkça onlar da daha fazla kaynakla daha iyi getiri elde etmiş oluyorlar. Buraya kadar sorun yok. Ama buradaki sorun o serbest fonların yatırım yaptığı hisse senetleri düşmeye başlarsa ortaya çıkacak. Yani Türkiye'de biliyoruz bazı serbest fonlar birkaç, hatta bazen bir hisse senedine yatırım yapıyor ve onlar eğer düşerse, yani taban taban gitmeye başlarsa o zaman serbest fonun riski para piyasası fonunun da riskine dönüşmez mi ve giderek bir sistemik risk yaratmaz mı? Bugün bazı yatırım fonu yöneticileriyle görüştüm ve ortada bir sistemik riskin olmadığı yanıtını aldım. Çünkü birincisi portföy şirkette para piyasası fonlarının bu işlemleri belirli bir oranla sınırlı. En fazla %25'e kadar bu işlemi yapabiliyorlar. Ve bunu yapan bu arada fonların sayısının sınırlı olduğu da söyleniyor. Ve zaten portföy şirketleri arasında bu işlem yapılmadığı için genellikle portföy şirketlerin fonları arasında bazılarında o da bu işlem yapıldığı için ortada sistemik bir riskin, sistemik bir kriz riskinin olmadığı yine belirtiliyor. Yani don't panic. Ama bununla birlikte bazı para piyasası fonlarının bu işlemi yaptığı ve bu sayede diğerlerinden biraz daha iyi getiriler elde ettiği de doğru. Nitekim şimdi son bir ayın getirilerine baktığımızda para piyasası fonlarında, ki dediğim gibi bunlar faizli fonlar, şu anda %4'ün üzerinde, hatta %4.4 civarında getiri sağlayan bazı fonların olduğunu görüyoruz.
Oysa Merkez Bankası faizi indirdi. Merkez Bankası'nın faiz indirimi öncesinde de %4'ün üzerinde getiriler vardı. Faiz indirimi sonrasında gecelik faiz Türkiye'de düştü. Ama bazı para piyasası fonlarının aylık getirileri düşmedi. Hatta bir miktar geçtiğimiz haftaya göre yükseldi. Nasıl oldu bu? İşte büyük oranda bu tür işlemler sayesinde oldu. Nitekim şu anda Türkiye'de en fazla aylık getiriyi sağlayan para piyasası fonunun, yani Tera Portföy'ün para piyasası fonunun içine baktığımızda evet %60'ın üzerinde diğer bütün para piyasası fonlarının olduğu gibi repo işlemi olduğunu görüyoruz ama %20 civarında da takas bank para piyasası işlemi bulunduğunu da görüyoruz. İşte bu tip işlemler sayesinde bazı para piyasası fonları diğerlerinden daha iyi getiri elde ediyor. %4'ün üzerinde aylık getiri, bundan stopaj çıkardığımızda %3,5 civarında net aylık getiri demek. Enflasyon son biliyorsunuz %2,5'tu. TÜİK'in enflasyonundan bahsediyorum. Ya onun üzerinde bu fonlarda şu anda pozitif reel getiri var. Daha önce Eylül ayının enflasyonu %3,23'tü. Onun da üzerinde aslında. Ve şimdi bu arada bu ay, yani içinde bulunduğumuz Kasım ayında enflasyonun biraz düşmesi de bekleniyor. Bu konuda bugün bir öngörü geldi. Akbank'ın Ekonomik Araştırmalar Birimi %1,5 civarında bu ay enflasyon bekliyor. Yani ilk veriler de böyle bir tahmin yapmışlar. %1,5 gelirse o zaman bazı para piyasası fonlarında bayağı iyi reel getirilerin oluşacağını veya oluşmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Bunun tabii bir başka anlamı daha var. Yani bir anlamı işte para piyasası fonlarında iyi reel getiriler. En azından bazılarına olacağı anlamına geliyor. Ama diğer anlamı da eğer enflasyonda, aylık enflasyonda böyle bir düşüş varsa o zaman Merkez Bankası'nın Aralık ayında 150 baz puan, yani beklendiği gibi 100 baz puan değil, 150 baz puan indirim yapabileceği anlamına da yine geliyor. Nitekim Çağrı Sarıkaya Aralık toplantısında 150 baz puan ihtimali yeniden kadraja giriyor diyordu bugün yayınladığı değerlendirmede. Enflasyon eğer bu ay gerçekten yavaşladıysa geçtiğimiz aylara göre bir miktar, bunun asıl sebebi dövizin artış oranının, artış hızının iyice frenlenmesi. Bunu da Merkez Bankası yaptı. Enflasyon düşsün diye yaptı. Yaz aylarında aylık %2 civarında, hatta daha fazla dolarda, euroda artışlar görüyorduk. Şimdi sepet kurdaki artış %1'in altına indi. %0.50 civarında, yani %1'in bile altında dolar ve euro artıyor. Hatta euro geçtiğimiz ay bir ara nominal kayıptaydı. Bu Merkez Bankası'nın bilinçli stratejisi devam ediyor, bu strateji devam da edecek önümüzdeki aylarda. Nitekim işte burada görüyoruz, bugün kapalı çarşıda euro biraz düştü. Dolar da dün bıraktığımız yerde 42 lira 26 kuruşta, 42 lira 31 kuruşta, euro ise 48 lira 79 kuruşta, 48 lira 94 kuruş arasındaydı bugün. Çünkü euro dolar paritesi bugün yine bir miktar değer kaybetti, 1.16'nın altına indi. Şimdi enflasyonun düşmesi Merkez Bankası'nın eğer beklentilerden daha fazla indirim yapmasını sağlayacaksa sanayi için, reel sektör için iyi haber. Reel sektörün, sanayinin bayağı bir zorda olduğunu biliyoruz. Dünkü videoda bu grafiği görmüştük. Sanayi üretimi bir kere Eylül ayında yine düştü. Yani bir önceki aya göre daralma var. Ama şimdi sanayi ile perakende arasında da müthiş bir ayrışma var.
Yani sanayide, reel sektörde işler kötü gidiyor. Bunun arkasında evet sıkı para politikası, yüksek faiz falan var. Ama bu politika, yani yüksek faiz sıkı para politikası perakendeye pek işlemiyor. Yani perakende satışlardaki artışla sanayi üretimi arasındaki bu açı timsahın ağzı gibi, Hakan Kara hazırlamıştı bu grafiği. İşte iki sektörün ayrışan kaderlerini gösteriyor. Ve gerçekten de perakende şirketlerin durumuna baktığımızda da sanayi şirketlerine göre çok daha iyi durumdalar. Yani perakendecilerin aslında yüzleri hadi gülüyor demeyelim ama en azından sanayiciler kadar ağlamıyorlar. Gerçekten de şimdi Migros'un ve BİM'in bilançolarına bakalım. Migros'un 9 aylık bilançosunda evet karında biraz düşüş var ama 3. çeyrekte bir kere karını ciddi anlamda arttırdı. Yani 3. çeyrekten 3. çeyreğe ve asıl önemlisi cirosu artıyor. Enflasyon muhasebesinden sonra baktığımızda bile Migros'un cirosunda, hasılatında artış görüyoruz. Ve sadece bunlar değil, mağaza satış hacmi Migros'un 3. çeyrekte %0.8 büyüdü. Ortalama sepet büyüklüğü aynı dönemde %3.4 artış gösterdi. BİM'de de benzeri bir durum var. BİM'in de 11.3 milyar lira ilk 9 ayda karı var ve onun da cirosunda %5 artış olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'de bir durgunluk var ama bu durgunluk reel sektöre var, sanayiye var, perakendeye Türkiye'de pek fazla durgunluk açıkçası yok. Altın ve gümüş bugün yatay, hafta yükselişle başladı. Amerikan devletinin açılacağı beklentisiyle. İşte Amerikan devletinin açılmasını ve hemen ardından da Fed'in Aralık ayında indirimlere devam edeceğinin kesinleşmesini bekliyor. Amerikan devletinin açılması bu açıdan önemli. Bu hafta beklentiyle 4100 dolar üzerine çıkmıştı. Bugün 4126 dolarda, yani 4100'ün üzerinde kalmayı başardı ons altın. Gram altında bizim alış fiyatımız kapalı çarşıda 5825 lira civarında. Ons gümüşte bugün 51 dolar 60 sentte. Şimdi bugün Amerika'da Temsilciler Meclisi'nin de Amerikan devletinin açılmasını öngören teklifi onaylaması bekleniyor. Ardından Trump onaylayacak ve açılacak. Ardından da Fed'in yeni faiz indirimine geri sayım başlayacak. Arada gecikmeli veriler gelecek, tarım dışı istihdam gibi. Onlar da büyük olasılıkla Amerikan ekonomisinin bayağı bir yavaşladığını işaret edecek. Beklenti bu. Yani şu anda piyasanın hikayesi bu. Bu hikaye işte altına yaradı ve sadece altına değil, bu arada borsalara da yine aynı hikaye, Amerikan devletinin açılması yaradı ama işte orada Amerikan borsalarında teknoloji hisselerinde bir balon olduğu endişeleri de var, etkili oluyor. Bugün mesela bunun etkisini görüyoruz. Orada şu anda sabah saati eksi de yatay yakın negatifte Amerikan borsaları. Şu orada dananın kuyruğu Amerikan borsalarında haftaya çarşamba gecesi kopacak. Haftaya çarşamba gece Nvidia, yapay zeka denince akla gelen ilk şirket ve 5 trilyon doların üzerinde piyasa değeri olan tek şirket bilançosunu açıklayacak.
Beklentilerin yine bayağı bir üzerinde kimi dönemlerde yaptığı gibi bilanço açıklarsa yükseliş kaldığı yerden devam edebilir. Ama son bilanço dönemlerinde piyasayı şaşırtma gücünün epey bir azaldığını Nvidia'nın gördük. Yani çarşamba günü son derece kritik. Nvidia tarihi zirvesini Ekim ayında gördü. Ekim ayının sonlarında 212 doların biraz üzerinde. Şimdi ona göre şu anda %8 civarında aşağıda. İki tez var. Seeking Alpha'da iki tez vardı Nvidia'ya dair. Biri boğalar, diğeri de elbette ayılar. Boğalar diyor ki büyük bir yapay zeka talebi var dünyada. İşte Amazon gibi, Google gibi şirketler 100 milyarlarca dolar harcıyor yapay zekaya. Paralar da Nvidia'ya gidecek ve Nvidia'nın cirosu, karı büyümeye devam edecek. Ama bir de ayılar var. Onlar rasyoların çok artık pahalı olduğuna işaret ettiğine dikkat çekiyorlar. Nvidia'da önümüzdeki günlerde Nvidia hissesinin düşüşün beklediğini savunuyorlar. İki görüşü de tartmak lazım. Ondan sonra Nvidia'da pozisyon alacaksanız ya da pozisyonunuz varsa ve kapatacaksanız onları tarttıktan sonra karar vermeniz lazım. Bunun için Seeking Alpha'dan faydalanabilirsiniz. Çok iyi bir analiz platformu Amerikan borsalarına, genel olarak dünya piyasalarına dair. Ve şimdi efsane Kasım indirimi var. Seeking Alpha'da Türkiye'de iş ortaklarından biriyim. Ve bu kampanya kapsamında Seeking Alpha'nın yıllık abonelik ücreti 299 dolardan 239 dolara indi. 7 günlük ücretsiz deneme süresi var. Ve bu arada Alpha Picks yani Seeking Alpha'nın önerdiği hisselere dair bölüm, onun yıllık 499 dolarlık ücreti vardı. Efsane Kasım kapsamında burada da 100 dolarlık bir indirim var. 399 dolara indi. Linkini bu kampanyanın videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul'da bugün yine tatsız bir seyir vardı. Aslında sabah iyi açıldı. %0.75 artı başladı. Dünya borsaları fena değildi vadelilerde ve Asya'da fena değildi. Bir de CHP kapatma davası ile ilgili iddia dün borsaya sert satış getirmişti. Sonra onu savcılık yalanladı. Sadece gerekli bildirimin Yargıtay'a gerekli işlemlerin yapılması için yapıldığını söylemişti. O bugün de sabah konuşuluyordu. O da biraz olumlu etkiledi. Onunla %0.75 artı açtı. 10.655'ten en yüksek 10.706'yı gördü. Onun biraz üzerini ama orada tutunamadı. En düşük 10.581'e indi. Kapanış 10.640. Yani çok geniş olmayan bir bantta bugün dalgalı bir seyir gördük ve %0.61 gün sonunda artıda bitirdi Borsa İstanbul. Bankalar %1.08 artı, sanayi %0.11 artı. Hacimde bayağı bir düşüş var, 177 milyar lira. Tatsızlık devam ediyor ve hisse bazlı hareketler görüyoruz. Yani yeni bir gelişme olmadıkça 10.700 ile 10.800 arasında bir hareket olacak gibi borsada. Ama şimdi enflasyon işte %1,5 gelecek dedi Akbank. Aralık ayına dair modeller daha da düşük, %1'in altına gelebileceğini söylüyor.
Eğer öyle olursa oradan biraz borsa cesaret ve destek alabilir. Bugünün sürprizi Kozalardı. Koza Altın'ın bilançosu geldi. Sadece onda ciddi bir kar gördük. Karda ciddi bir artış gördük. 4,5 milyar lira kar açıkladı. Geçen sene aynı dönemde 688 milyon liraymış karı. Yani bayağı bir artmış. Bununla %5 artı açtı ve tavana yani zirveye gitti. Ve Koza Anadolu da bugün tavana yani zirveye yaklaştı. Sektörler yarı yarıya artı eksi gibiydi bugün. Madencilik, spor ve bankacılık en fazla yükselen endeksler oldu. BIST yüzde en fazla artanlar bugün hacimli değil de BIST 100'e bakalım. Koza Altın, Koza Anadolu, yanı sıra Binler Holding, Gübre, Vakıfbank, Efor ve İpek Enerji. En çok düşenler ise Borusan, Borusan Yatırım, Katılım Evim, Çan Termik bilançosu kötüydü dün. Ege Endüstri, Grain Türk, Tarım ve Gülermak. İlk 5'e baktığımızda gün sonunda artı 919 milyon lira. Ama bugün yine en çok alan Tera'ydı. Ne aldı? Tehol, Peker Gayri, Destek Factoring, Tera ve Aselsan aldı. En fazla satan kurum olan QNB, Türk Hava Yolları, Ereğli, Link, Koza Altın, Emlak sattı. Ve A1 Kapital ise Lidya Enerji, Lidya Yeşil Enerji, Kardemir, Magen, Biyen Yapı, Yapı Kredi Bankası sattı. Destek ve direnç değişmedi. 10.500 destek, 10.815 ise yukarıdaki direnç. Birlikte izleyeceğiz. Akşamları 20.30'da buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın aynı saatte görüşmek üzere.